Her ay maaşınız banka hesabınıza tık diye yatıyor, değil mi? E her şey yolunda gibi görünüyor. Peki ya değilse? Emeğinizin, alın terinizin resmi kanıtı olan o ufacık kağıt parçasını, yani maaş bordronuzu alıyor musunuz? Bakın, eğer bu soruya cevabınız emin değilim veya ya ne olacak o kağıttan ise bu anlatacaklarım sizin için gerçekten hayati olabilir. Şimdi şöyle dürüstçe bir düşünelim. Patronunuz size her ay, bakın bu sizin yasal hakkınız, bu belgeyi düzenli olarak veriyor bu. Bu basit gibi görünen soru var ya, aslında finansal geleceğiniz hakkında sandığınızdan çok daha fazlasını anlatıyor. Ah, bu cümle ne kadar tanıdık değil mi? Pek çok işveren yasal bir zorunluluğu es geçmek için işte bu samimiyet maskesinin arkasına saklanır. Ama gelin bu aile ortamının perde arkasında neler olabileceğine gerçek bir hikaye üzerinden hep birlikte bakalım. Hikayemiz İzmir'de başlıyor. Çalışanların birbirine gerçekten çok bağlı olduğu, hani o meşhur aile gibi şirketlerden birindeyiz. Eminim pek çoğumuz bu durumda kendinden bir şeyler bulacak. Haydi yakından bakalım. İşte kahramanımız Ali, yirmi yedi yaşında pırıl pırıl, hırslı bir lojistik uzmanı. Gece gündüz demeden koşturuyor, sürekli mesaiye kalıyor, şirkete resmen canını dişine takarak değer katıyor. Ama ortada bir tuhaflık var. Maaşının bir kısmı elden harçlık diye veriliyor ve tam iki senedir eline tek bir resmi maaş bordrosu bile geçmemiş. Günlerden bir gün Ali artık emeğinin karşılığını, kesintilerini, o kadar çalıştığı fazla mesailerini net bir şekilde görmek istiyor. Ve gayet doğal, gayet insani bir taleple patronu Veli Bey'in kapısını çalıyor. Veli Bey, bu ayki maaş bordromu alabilir miyim diyor. Veli Bey'in cevabı ise tam bir manipülasyon klasiği. Hani o babacan ama aslında sizi ezen bir tavırla, oğlum Ali diyor, ne yapacaksın o kağıt parçasını? Paran tam yatıyor mu? Yatıyor. Yoksa, yoksa bana güvenmiyor musun? İşte bu soruyla yasal bir hakkı kişisel bir güven testine çeviriveriyor. Ali de tabii mahcup oluyor, konuyu kapatıyor. Ama hayat, o önemsiz gibi görünen kağıt parçasının gerçek değerini Ali'ye hiç beklemediği bir anda hem de çok sert bir şekilde göstermek üzere. Hikayemizde şimdi her şeyin değiştiği o kritik ana geliyoruz. Aradan birkaç hafta geçiyor. Ali ve nişanlısı tatlı bir telaş içindeler. Gelecek hayalleri kuruyorlar. Evlenip kendi yuvalarını kurmak için bir bankanın yolunu tutup konut kredisine başvuruyorlar. Bu onların en büyük, en doğal hayali. Banka onlardan bir sürü evrak istiyor. Peki o listenin en tepesinde kalın harflerle yazılmış ne var dersiniz? Son üç aya ait kaşeli ve imzalı maaş bordrosu. Evet, evet. Veli Bey'in kağıt parçası dediği o şey şimdi Ali'nin hayallerinin kapısını açacak anahtar oluveriyor.
Ali mecburen Veli Bey'e gidip durumu anlatıyor. Muhasebeden bir bordro hazırlanıyor. Ali o kağıdı eline aldığı an beyninden vurulmuşa dönüyor. Rakamlar arasındaki uçurum inanılmaz. Bir yanda alın teriyle, gecesiyle gündüzüyle kazandığı gerçek maaşı, diğer yandaysa resmi bordroda görünen neredeyse asgari ücrete denk gelen komik bir rakam. Bu tam bir hayal kırıklığı. Ve işte o an Ali için asıl dehşet verici gerçek su yüzüne çıkıyor. Mesele sadece bir ev kredisi değilmiş. Yarın bir gün işten ayrılsa kıdem tazminatı, yıllar sonraki emeklilik maaşı hepsi ama hepsi bu komik resmi rakam üzerinden hesaplanacak. Yani sadece bugünkü hayalleri değil, bütün geleceği çalınıyor. Ali'nin bu yaşadığı hikaye maalesef tek bir örnek değil. Ama neyse ki onu ve onun gibi milyonlarca çalışanı koruyan çok net yasalarımız var. Gelin şimdi bu hikayenin arkasındaki yasal güce, hepimizi ilgilendiren o kritik bilgilere dalalım. Bu konudaki en temel dayanağımız çok açık ve net. İş Kanunu'nun otuz yedinci maddesi. Bu madde durumu hiçbir şüpheye, yoruma veya ama biz aileyiz demeye yer bırakmayacak şekilde açıklıyor. Kanun diyor ki, işveren her ödeme döneminde çalışana ücretinin hesabını gösteren imzalı bir ücret hesap pusulası, yani bildiğimiz adıyla maaş bordrosu vermek zorundadır. Bakın bu bir lütuf değil, bir seçenek değil, aile arasındaki bir samimiyet meselesi hiç değil, yasal bir mecburiyet. Peki doğru düzgün bir bordroda ne olması lazım? İşte size bir kontrol listesi. Ödeme tarihi, fazla mesailer, tatil ücretleri gibi bütün ek ödemeler ve tabii ki vergi, sigorta gibi tüm kesintiler kuruşu kuruşuna yazmalı. Elinize bir bordronuzu alıp bu listeyle mutlaka karşılaştırın. Bir eksik varsa bilin ki hakkınızda eksik demektir. Ve şunu aklınızdan çıkarmayın. Gerçek maaşı göstermeyen eksik bir bordro düzenlemek basit bir hata değildir. Bu hem devlete karşı işlenmiş bir vergi kaçakçılığı suçudur, hem de sizin emeğinizi gasp etmektir. Yani iki taraflı bir suç. Peki, diyelim ki Ali gibi bir durumda kaldınız. Ne yapacaksınız? Kanun sizin yanınızda, evet, ama hakkınızı nasıl arayacaksınız? Şimdi en önemli bölüme, yani somut eylem adımlarına geçiyoruz. İlk adım genellikle Ali'nin de yaptığı gibi sözlü bir taleptir. Ama bu çoğu zaman işe yaramaz. O zaman durumu resmiyete dökmek gerekir. İşte burada en etkili yol üçüncü adımdır. Noter kanalıyla resmi bir ihtarname göndermek. Bakın, noter ihtarnamesi ya bir ara bakarım denilip geçiştirilebilecek bir şey değildir. Hukuki sonuçlar doğurur ve konuyu kişisel bir ricadan yasal bir talebe dönüştürür. Hikayemize dönersek Ali de tam olarak bunu yapıyor. Bir avukata danışıyor, noter aracılığıyla şirketine resmi bir ihtarname gönderiyor ve geriye dönük tüm maaş bordrolarının gerçek kazancını yansıtacak şekilde düzeltilerek kendisine verilmesini talep ediyor. Artık oyun değişti.
Noterden gelen o resmi evrak, Veli Bey'in olaya bakışını tepeden tırnağa değiştiriyor. Anlıyor ki artık karşısında güvenini sorgulayan bir çalışanı değil, hakkını arayan ve arkasında kanunlar olan bir birey var. Bu işin sonunun kendisine ağır vergi cezaları ve davalar olarak dönebileceğini o an fark ediyor. Peki Ali'nin bu kararlı adımı neye yol açtı? Ali'nin ve onunla birlikte çalışanların geleceği nasıl güvence altına alındı? Şimdi hikayemizin tatmin edici sonucuna ve hepimiz için çıkarılacak derse bakalım. Veli Bey, Ali'den özür diliyor ve muhasebeye çok net bir talimat veriyor. Sadece Ali'nin değil, şirketteki bütün çalışanların bordroları geriye dönük olarak gerçek rakamlar üzerinden yeniden düzenleniyor. Gördünüz mü? Ali'nin tek başına başlattığı bir mücadele bütün iş arkadaşları için bir kazanıma dönüşüyor. İşte bu yüzden sakın unutmayın, maaş bordronuz sizin finansal kalkanınızdır. Bu kalkan kredi başvurularınızı güvenceye alır, kıdem tazminatınızın doğru hesaplanmasını garanti eder ve en önemlisi gelecekteki emekliliğinizi korur. O kağıt parçası dediğimiz şey sizin alın terinizin ve emeğinizin tapusudur.
Bu anlattıklarımdan sonra size son bir sorum var. Emeğinizin kaydı kimin elinde? Sizin mi yoksa patronunuzun iki dudağının arasında mı? Belki de bu kontrolü kendi elinize almanın zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?